Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Yılmaz ve şimdi sizlerle birlikte bu senenin en büyük F P S oyunlarından biri olan Destiny ikiye bakacağız. Evet, herkese kapılarını açarak e, açık betasına davet etmeden önce erken erişim sundukları bazı paketler bulunmaktaydı Destiny ikinin. E, öncelikle onlarla ilgili bir bilgi vereyim hemen kısaca. Eğer girmek isteyenler varsa nasıl girebildiklerini de böylece öğrenmiş olacaklar. Ee, Destiny iki biliyorsunuz ki yıl sonunda altı Eylül tarihinde konsollara çıkışını yapacak. PlayStation dört ve Xbox One ve sonrasında yaklaşık bir ay ya da bir buçuk ay sonrasında yirmi dört Ekim'de P C'ye çıkış yapacak ve Battle nokta net üzerinden e, satışı gerçekleştirilip oradan indirmeye sunulacak. Aynı bir Blizzard oyunuymuş gibi. Ee, ve ondan önce pre-order, e, ön sipariş ile satın almış oyuncular PlayStation dört öncelikli olmak üzere on sekiz Temmuz'da, e, on dokuz Temmuz'da ise Xbox One'la oyuna erkenden erişimle betasına girebiliyorlardı. Ve, e, yirmi birinde ise, yani bugün, e, video yayınlandığında bugün akşam yediden itibaren de herkese açılacak ve, e, bu betada neler bulunuyor diye de merak ederseniz oyunun açılış görevlerinden Homecoming, e, senaryosunun açılış görevlerinden Homecoming ismindeki bölümü oynayabiliyorsunuz. Onun dışında ikiye iki veya dörde dört gibi yeni oyun, e, multiplayer modlarını da içeren ve aynı zamanda hem P V P hem de P V E olarak oynanabilen, e, multiplayer kısımlarından iki tane ayrı, e, bölümde oynayabiliyorsunuz ve bunlar da yine Countdown ve Control oyun modlarını sunuyor sizlere. Bu oyun modları da klasik işte multiplayer F P S'lerden alışkın olduğunuz, e, oyun modları. Biri Search and Destroy gibi bir mod eklemişler yeni olarak. İşte bö-, bölgelere gidip bomba kurmaya çalışıyorsunuz. Diğerinde ise bölgeleri eliniz, e, elinize geçirmeye çalışıyorsunuz. Elinize geçirme kısmını biraz değiştirmişler. E, artık bayraklar, e, nötr olmuyor. Direkt olarak geçiyorlar ve daha hızlı geçiyorlar. E, çeşitli ufak tefek değişiklikler yapılmış aslında. Bunları da değineceğim ben yine oyun içerisinde. Oyunda yine açılışı yaptığınızda, e, üç tane ana sınıfla karşılaşıyoruz. Biri Titan, e, bundan başka Hunter bulunmakta ve yine aynı şekilde de Warlock bulunuyor. Bunların yeni iki tane alt sınıfı bulunuyor. Her birinin yeni ikişer tane ve bunları da yine multiplayer'de seçip oynayabiliyorsunuz aynı zamanda. Warlock'ta mesela Dawnblade ve Void Walker, Hunter'da ise Arc Strider, Arc Strider ve Gunslinger, e, alt sınıfları bulunmakta. Titan'da ise Sentinel'da Striker alt sınıfları bulunuyor. Hepsinin farklı özellikleri var tabii ki. Ama, e, beta'da en azından, e, süper şarjlarınızı çok fazla kullanamıyorsunuz. E, hani bu kısmı biraz daha ana oyuna, e, saklamışlar diyebiliriz.
Bu esnada e, beta'da ne kadar ilerlerseniz ilerleyin tüm oynanışınız e, burada kalacak ve oyunu satın aldığınızda hiçbir şey aktarılmıyor olacak. Aynı şekilde Destiny birde de hatırlarsanız iki bin on dörtte çıkışını yapmıştı Destiny bir e, ve Bungie'nin yeni oyun olarak Halo'dan sonra özellikle F P S severlerin, konsolda F P S severlerin merakla beklediği bir oyun olmuştu. Ama bazı eksikleri vardı. Beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Sonradan düzeltildikten sonra e, içeriği biraz daha doldurulduktan ve dengeler biraz daha sağlandıktan sonra daha fazla beğenen olmaya başlamıştı. Ama uzunca bir süre oynayan hatırı sayılır bir kitle bulunmaktaydı. Ve Destiny'deki karakteriniz Destiny iki geldiğinde ve Destiny'nin ek paketi geldiğinde aynı şekilde geçecek, ilerleyişiniz de geçecek e, demişti Bungie. Bunun yarısı doğru çıktı. Karakterinizin görünüş olarak Destiny birden e, Destiny ikiye aktarabileceksiniz ama ilerleyişle ilgili hiçbir şey olmayacak. Burada tamamen sıfırdan başlıyor olacaksınız. Ve ilk göreviniz olan Homecoming'de dünya üzerindeki son e, şehir olan e, şehri koruyorsunuz. Oraya saldırı, ani bir saldırı yapılıyor. Nasıl bu kadar şehrin dibine kadar geliyorlar bilmiyorum ama e, sislerin arasından sanki böyle bir orta çağda sislerden gemiler saldırıyor. Yelkenli gemiler gibi. Yani bu kadar teknoloji ilerlemişken de hani bir radar sistemi var, bir şey var, en azından dibine gelen bir cismi fark ediyor olman lazımdı ama neyse, bu kısmının bir altyapısı vardır muhtemelen. Ben e, o kısmını atlamış olabilirim belki. Buraya saldırıyorlar ve sizin üzerinizde o ay gibi bulunmakta olan ve Guardian'lara gücünü vermekte olan o e, gezegenimsi yapıya el koyuyorlar ve bu yeni düşman ırkıyla savaşmaya başlıyorsunuz. Şehrinizi koruyarak tabii. Oyun çeşitli farklı mekanlarda geçecek. İşte güneş sisteminin başka gezegenlerinin başka uydularında, dünyanın son kısımlarında falan e, geçiyor olacak. Ama ilk görevde en azından bu kısmı kurtarıp e, yaklaşık bir yarım saatlik bir oynanışla beraber e, oyunun senaryosunu birazcık tadabiliyorsunuz. Görevler kısmı açıkçası hemen hemen Destiny bir. Yani görev ilerleyişi, görevin şekli. İşte gidiyorsunuz Ghost'la beraber tarama yapıyorsunuz. Hani ilk Destiny'de işte belli yerleri koru- korumanız gerekiyor. Dalga dalga düşmanlar geliyor falan. Burada da benzer bir e, oynanış bulunmakta. Hani çok değiştireceklerini sanmam. E, ama bu açıkçası Destiny ikinin e, negatif yönlerinden biri olacak bence. E, ama şöyle bir detay var ki Destiny biri seven bir oyuncu kesinlikle Destiny ikiyi de sevecektir. Hem görsellik açısından oldukça şık görünüyor. En azından ilk oynadığımız e, görevde etrafta olan bitenler işte biraz daha yaşıyormuş tarzı, biraz daha hareketli bir çevre bulunmakta en azından e, etrafımızda. Görsellik de fena değil. Hem PlayStation dörtte hem de PlayStation dört Pro'da bin seksen p ile birlikte daha da iyi tabii ki. Ee, Ama e, oynanış açısından e, benzer bir şey sunacağını söyleyebilirim. Yani görsellik güzel ama oynanış benzer olacak. Ama Destiny biri sevdiyseniz bunu da seveceksiniz. E, multiplayer'e gelecek olursak adam öldürmek sanki biraz daha uzun sürüyor. Daha fazla mermi e, atmanız gerekiyor. Daha fazla vurmanız gerekiyor. Ve bu nedenle de hani bunu şöyle fark ediyorsunuz. Ben e, ölmeden sürekli adam öldürerek ilerlediğinizde ben daha fazla şarjör değiştiriyorum sanki <laughs> diye kendinize bir sorabilirsiniz. İşte orada o anda fark ediyorsunuz ki düşmanları öldürmek biraz daha uzun sürebiliyor. Hatta headshot atmak için bile, yani daha doğrusu headshot'la öldürmek için bile iki kere üç kere uğraşmanız gerekebiliyor. Ee, yeni alt sınıflar nedeniyle defansif yeni defansif özellikler eklenmiş. İşte yere attığınız kalkanlar, çevreye can verme, e, çevrenizdeki dostlarınıza can verme gibi. Ee, dediğim gibi bayraklar daha hızlı alınıyor demiştim. İşte bunun gibi irili ufaklı değişiklikler var ama oynanış tema olarak benzer bir oynanış. Ee, yeni sınıflarla beraber yeni özelliklerle eklenmiş olmasıyla birlikte tabii alışmanız biraz daha sürecek. Biraz vaktinizi alacaktır. Aynı zamanda da Bungie'nin de bence yapımcının da biraz vaktini alacak. Çünkü çok fazla değişiklik yapılmış, irili ufaklı ve bunları dengelemek bence biraz sürecektir diye düşünüyorum. Ee, co-op oynarken P V E kısımları, e, hani yapay zekaya karşı oynadığınız kısımları yine görev görevler çok benzer. Açıkçası o kısım de direkt Destiny bire benziyor. Hani hikaye kısmında en azından biraz daha sunum olsun, işte ara videolar olsun, biraz daha e, ilgi çekici olsa da multiplayer kısmında direkt aynısı gibi olmuş diyebilirim. E, o açıdan biraz belki eleştirebiliriz. Ama genel olarak Destiny hani keyif aldım mı? Aldım. Yani e, tabii ki daha rahat kontrollerle birlikte P C'de nasıl bir e, oynanış sunacak onu da ben çok çok merak ediyorum. Biraz daha akıcı e, bir karakter, yani biraz daha akıcı bir şekilde kullanmak isterim bu karakteri. Ama e, Destiny ikinin konsol versiyonlarında da gayet e, keyifli bir oynanış sunduğunu söyleyebilirim. Yine sizler de zaten beta'ya girip de kaçında yirmi birinden akşam yedide başlayacak olan beta'ya girerek yirmi üçü akşam yediye kadar e, konsollarda PlayStation dörtte ve Xbox One'da deneyim edebilirsiniz. Eğer P C kısmında ise e, merak ediyorsanız oynanışını, bunun için biraz daha beklemeniz gerekecek. Ağustos aylarında P C için e, ayrı bir beta düzenlenecek. E, yine çıkışı gibi betası da oldukça geç. E, Destiny iki dediğim gibi yaklaşık yarım saatlik, saatlik bir senaryo moduyla birlikte farklı farklı yaklaşık iki tane haritadaydı galiba. İki tane haritada, iki tane oyun modunda ve her sınıfın ikişer tane alt sınıfını sunarak sizlere multiplayer deneyimini hafiften bir tattırıyor. Eğer oyunu merak ediyorsanız, Destiny biri oynamadıysanız Buna bir bakabilirsiniz. Ama açıkçası e, yeni gelen oyunculara çok da fazla e, bir şey sunacağını sanmıyorum. Destiny bir oyuncuları zaten benzer şekilde oynayacaklardır ama e, oynanış açısından, görevler açısından biraz daha çeşitlilik sunmasını ben bekliyorum açıkçası. Ama tabii ki buna da henüz beta'da değil de e, tam sürüm çıktıktan sonra karar veririz diye düşünüyorum. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Destiny ikiye merak ediyorsanız kendiniz de hemen indirip oynamaya başlayabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Destiny iki incelemesinde görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.
Right on time is tricky. Tricky. I met this little girlie. Her hair was kinda curly. Went to her house and bust her out. I had to leave real early.
These girls are really sleazy. All they just say is please me or spend some time and rock a rhyme. I said it's not that easy.
It's tricky to rock around, to rock around. That's right, on time it's tricky.
How is it, Dave?